Herkese merhabalar. Burcunun Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı cevizli kış kurabiyesi tarifim var. Dışı kıtır, içi yumuşacık nefis bir kurabiye tarifi oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Buyurun hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçelim. bir su bardağı yoğurdu genişçe bir kaseye alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde iki adet yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını daha sonra üzerlerine sürmek için ayırdım. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir adet portakalın kabuğunu rendelemeye başlıyorum. Portakal kabuğu bu kurabiyenin olmazsa olmazı. Çok güzel bir aroma veriyor. Malzemeleri çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. bir su bardağı ince çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Ceviz içini mutlaka ince çekin. Bu kurabiye hamurunda ceviz ince çekildiği zaman hamurla birlikte bütünlük sağlamış oluyor ve lezzeti çok güzel oluyor. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Başlangıç olarak iki su bardağı un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Karıştırma aşamasında ele fazlaca yapışacağı için böyle bir spatula kullanmanızı öneririm. Unu kesinlikle birden ilave etmeyin. Üçüncü bardağı da ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kullanacağınız malzeme farklılıklarına göre eklemeniz gereken un miktarı az çok değişkenlik gösterebilir. Birazdan toplam kullandığım un miktarını ve hamurun kıvamını net olarak gösteriyor olacağım. Dördüncü bardağı ekliyorum.
Hamurun kıvamını daha net görebilmeniz için bu aşamaları biraz detaylı göstermek istedim. Hamur neredeyse istediğim kıvama geldi. Yalnız çok az ele yapıştığı için yarım bardak daha un ilave ediyorum. Şu ana kadar toplamda tam dört buçuk su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı klasik kurabiye hamurları gibi ele yapışmayan yumuşacık bir dokuda olmalı. Unu fazla eklerseniz kurabiyeleriniz çok sert olacaktır. O yüzden bu kıvama geldikten sonra kesinlikle un ilavesi yapmayın. Kurabiyeden mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp elimle yuvarlayarak şekil veriyorum. Bu kurabiyenin özelliklerinden biri de şekil olarak büyük olmaları. Piştikten sonra poğaça boyutlarında olması gerekiyor. Hazırlanışı oldukça pratik bir kurabiye tarifi. Videoda detaylı gösterdiğim için gözünüze biraz uzun gelmiş olabilir. Hızlıca hazırlayınca oldukça pratik olduğunu göreceksiniz. Çayınız demleninceye kadar hazırlayabilirsiniz. Şekil vermiş olduğum kurabiye hamurlarının üzerine meyve bıçağıyla çizikler atıyorum. Piştikten sonra güzel bir görüntü oluyor. Bu şekilde çok fazla bastırmadan çizin. Hamuru hazırlarken ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını üzerlerine sürmeye başlıyorum.
Şöyle bir miktar toz şeker serpiyorum. Toz şeker hem lezzet veriyor hem de kurabiyelerin parlak bir görünümde olmasını sağlıyor. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında altı üstü kızarıncaya kadar kontrollü olarak pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Çok lezzetli görünüyorlar. Mutfak mis gibi koktu. Görüntüsü oldukça iştah açıcı. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa yorum bırakarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Bakın altı da tam kıvamında kızarmış. Şöyle ikiye bölerek kıvamını göstermek istiyorum. İçi yumuşacık, dışı kıtır, muhteşem bir kurabiye. Cevizler hamurla bütün olduğu için rengi çok güzel yansımış. Şekerli çörek, poğaça gibi de düşünebilirsiniz. Farklı bir lezzet. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.